Bismillahi elhamdülillah. Ve salatu vesselamu ala Resulillah. Emmâ ba'd. Değerli dostlar, hadis tarihi dersimizde konulu hadis çalışmaları ve belli konulara tahsis edilen eserler üzerinde durmuştuk. Ve bugün ise halk arasında hadis diye dolaşan ve bunun bir hadis mi yoksa insanların şahıs sözü mü yahut bu hadisin kaynağı nedir, bu hadisin sıhhat değeri, zafiyeti nedir? Bununla ilgili çalışmalar üzerinde duracağız. Özellikle halk arasında ve internette çokça hadis diye dolaşan sözler bulunmaktadır. Bu geçmişte de olmuştur, günümüzde de bir hayli mevcuttur. Bunlar arasında hadis olarak yazılı kaynaklarda karşılığı bulunanlar olduğu gibi hadis olmayan şeyler de hadis diye nakledilmekte yahut bu konuda hadis olarak insanlara sunulmaktadır. Ayrıca bunların hadis olarak sıhhat değeri nedir? Zira bütün hadisler aynı derecede değildir. Bunlar farklı farklı derecelerdedir. Sahihler bile, hasenler bile, zayıf hadis bile kendi içinde derecelere ve kademelere ayrılmaktadır. Yerine göre o sözün, o hadisin nereden alındığı bilinmemekte, onun yalan, iftira ya da uydurma bir söz olma ihtimali de söz konusu olabilmekte ve bunların gerçek durumun açığa çıkarılması her zaman ihtiyaç olmuştur. Bunun üzerine alimlerimiz halk arasında hadis olarak bilinen sözlerin, dönüp dolaşan bir kısım ifadelerin gerçek durumlarını tespit edebilmek amacıyla birçok müstakil çalışmalar yapmışlardır. Bu kitaplar arasında Arap dilindeki yaygın sözler, darb-ı meseller de yer almakta, hikmetli sözler de yer almakta, şahısların sözleri de bulunmaktadır. Bu Arapça sözlerin bir kısmı tercüme edilerek Türkçe'ye de geçmiştir. Bu nedenle Türkçedeki hadis diye meşhur olan sözleri bu müracaat edeceğimiz kitaplardan, kaynaklardan arayabilmek için bunların Arapçadan bilinmesi önemlidir. Hiç olmazsa bir kelimesinin, birkaç kelimesinin bilinmesi gerekmektedir ki bu konuda ar- arama yapabilelim. Özellikle baş kelimesi, ön kelimesi, ilk sözcüğü.
İşte halk arasında yaygın olan sözlerin hadis olup olmadığını, onların kaynaklarının nerelerde geçtiğini, hadis ise değilse durumunun ne olduğunu, hadisse yine durumunun ne olduğunu belirlemek amacıyla nice eserler yazılmıştır. Biz bu çokça yazılan eserlerden iki tane önemlisini burada tanıtacağız. Birincisi İmam Es-Sehavi'nin el-Makâsıdü'l-Hasene adlı çalışması, bir diğeri de El-Aclûnî'nin Keşfü'l-Ḫafâ adlı eseri. Bu konuda en çok müracaat edilen kitaplar, kaynaklar arasındadır. Birisi Hicri onuncu, diğeri de Hicri on ikinci asırda yaşamış iki önemli müellif. Şimdi biz sırasıyla bu iki eseri tanıyalım. Öncelikle el-Makâsıdü'l-Hasene fi beyani kesiri minel ehadisil müştehira alel elsine adlı kitap üzerinde duralım. Münekkit muhaddislerden İmam Es-Sehavi'nin bu çalışması sahih, zayıf, hatta mevdu yani uydurma olmakla beraber halk arasında meşhur olan haberlerin bir araya getirilerek derlendiği en önemli müracaat kaynaklarımızdan biridir. Eserde halk arasında hadis diye meşhur olan bin üç yüz elli kadar söz, ifade, rivayet alfabetik sırasına göre eliften y'ye kadar sıralanarak incelenmektedir. Her rivayet baş taraftaki sıra rakamını ifade eden hadisü kelimesiyle başlamaktadır. Yani hadis ya da söz anlamındaki ifadeyle başlamakta. Ardından da o ifade alfabetik olarak sırasına göre incelenmektedir. Rivayetin baş tarafından kısa bir bölüm alınmakta, metnin peşinden varsa hadisse kaynaklar zikredilmekte ve o rivayetin durumu ile ilgili açıklamalar da peşinden yapılmaktadır. Zikredilen sözlerin senedine veya aslına ulaşılmışsa o kaynakların bulunduğu ve muhaddislerin isimlerine göre o eserlere, kaynaklara işaret edilmektedir. Rivayetin sıhhat derecesi açıklanmakta, sıhhati, hasen durumu, zafiyeti ya da uydurma olup olmadığı, alimlerin bu söz hakkındaki söyledikleri ifadeler varsa onlara da temas edilmektedir.
Eğer bir rivayet şöhret bulduğu şekliyle değil de farklı bir lafızla, farklı bir metinle kaynaklarda yer alıyorsa buna da işaret edilmektedir. İmam Sehavi özellikle hadislerin farklı rivayetlerini de vererek en sağlam olanı tercih eder. Bazı kaynaklarda senetsiz nakledilen rivayetler varsa belirtilir. Bir rivayetin tariklerini toplayan müstakil çalışmalar varsa onlara da isimleriyle temas edilir, referans olarak verilir. Metin tenkidi yapılan rivayetin anlamı şayet Kur'an ayetlerine veya mana ve muhteva bakımından sağlam bir hadise uygunsa buna da işaret edilir. Zikredilen sözün senedi hiçbir hadis kitabında bulunmamış ise Sehavi tarafından bu duruma işaret edilmek üzere le asle lehu, yani bu rivayetin aslı yoktur, kaynaklarda böyle bir hadis yoktur gibi sözle belirtilir. Alfabetik olarak sıralanan yaygın rivayetler herhangi bir açıklama yapılmadan eserin sonunda ayrıca konulana göre de sınıflandırılmıştır. Konulana göre o derli toplu bütününü görebilmekteyiz ele alınan rivayetlerin. Sehavi'nin bu eseri talebesi İbn-i Deyba tarafından Temyizü't Tayyib minel Habis fîmâ yedûru alâ Elsineti'n-Nâs minel Hadis adıyla ihtisar edilmiştir, muhtasarı yapılmıştır. Her iki eserin muhtelif baskıları vardır. İbn-i Deyba'yı biz Kütüb-i Sitte muhtasarını tertip etmesiyle de daha önce tanımaktayız, bilmekteyiz. El-Makâsıdü'l-Hasene'nin farklı baskılarına da burada temas edelim. Burada üç çeşit eserin baskısından örnekler görmekteyiz, kapaklarını görebilmekteyiz. Yine bu eserin tahkikli bir neşri olan beş ciltlik, yani ele alınan hadislerin kaynakları varsa kaynaklarına, daha başka bu konudaki nakledilecek ifadeler varsa tahkikli ve tavzihli bir neşrine de beş ciltlik burada rastlamaktayız. Normalde eser kalın bir cilt ama tahkikli bir neşrini burada beş cilt olarak görebilmekteyiz.
Yine talebesi İbn-i Teyba'nın bu eser üzerine muhtasar olarak yazdığı Temyizü't Tayyib minel Habis fîmâ yeduru ale elsinetin nas minel Hadis adlı çalışmanın da farklı baskıları vardır. Burada da onları görebilmekteyiz. Üç adet farklı kitap kapağını görmekteyiz. Bu arada İmam Sehavi'nin eserinden de bir numune olarak burada inceleyelim. Mesela yirmi beşinci sırada şu ifadeyi hadis olarak incelemiş. Hadisü ittegi şerra men ehsente ileyhi. İyilik yaptığın kimsenin şerrinden sakın. Böyle bir hadis var mı, rivayet var mı? Bunun hakkında la arifuhu. Ben bunu hadis olarak böyle bir ifadeyi bilmiyorum. Ve yushbihu en yekune min kelami ba'dı selefi ve leyse ala itlagihi diyor. Bu seleften, yani geçmişteki yaşamış şahıslardan bir kişinin sözüne benziyor. Fakat kime ait olduğu kaynaklarda belirtilmemiştir. Bel huve mahmulun alel li'ami gayril kirami. Esasen buradaki ifade, yani iyilik yaptığın kimsenin şerrinden sakın ifadesi, iyilikle mukabele eden kimselere yönelik olmayıp, kötülükle mukabele eden şahıslar için söylenmiş bir sözdür. Hadis değil. Nitekim bu konuda Et-Dineveri El-Mücalese adlı kitabın ilk bölümünün on ikinci kısmında Ali bin Ebi Talib'in şöyle dediğini kaydeder. Nimet şinas iyilik karşısında hoş davranır, nankör ise iltifat edilince kaba katı davranır. Ömer bin Hattab'dan da şöyle dediği nakledilir. Ben mürüvveti az kimseyi kınanmış addediyorum. Kur'an'da ise bu konuda şöyle bir beyan vardır. Ve mâ nekamu minhum illa en agnâhumullahu ve rasuluhu min fadlihi ayetinde geçtiği şekliyle Tevbe suresi yetmiş dördüncü ayet. Münafıklar sırf Allah ve Resulü kendi lütfu ile onları zengin kıldığı için intikam almaya kalktılar. İyiliğe kötülükle mukabele ettiklerini ifade ediyor. Dolayısıyla iyilik yaptığın kimsenin şerrinden sakın ifadesi hadis değil. Geçmişte böyle bir kadir naşinaslığa nimet şinaslık göstermeyen kimselere yönelik bir şahsın söylediği söz olup bu umum değildir. Hususi maksatla ve bu konuda nimet şinas davranmayanlara, kadir kıymet bilmeyenlere karşı söylenen bir ifadedir, sözdür, hadis değildir. İkinci bir misali de şöyle inceleyelim. otuz birinci sırada ele alınan hadisü Ehibbul Arabe liselasin lienni arabiyyun vel Kur'anu arabiyyun ve kelâmu ehlil cenneti arabiyyun. Yani şu üç şey sebebiyle Arapları sevin. Ben Arap'ım, Kur'an Arapça ve cennet halkının dili de Arapçadır. Şöyle devam ediyor İmam Sehavi. Etteberaniyyü fi mucemeyhi el kebiri vel evsati vel hakimi fi müstedrekihi vel beyhakiyyü fi şuabi ve temmamun fi fevaidihi ve âkharun. Bunu Taberani El-Mucemül Kebir ve El-Mucemül Evsat'ında, Hakim Müstedrek'inde, Beyhaki Şuabul İman adlı eserinde, Temmam El-Fevaid adlı eserinde ve başkaları hepsi de şu isnatla rivayet etmişlerdir. Kulluhum min hadisil Ala İbni Amr el-Hanefiyyi Haddesena Yahya ibn Yezid el-Eş'ariyyü an İbni Cüreycin an Ata'in an İbni Abbas'in radıyallahu anhuma rafa'ahu bihaze. Yani hadisin isnadı Ala bin Amr el-Hanefi Yahya bin Yezid yoluyla, o da İbni Cüreyç'ten, o da Ata'dan, o da İbn Abbas yoluyla merfu olarak yani Peygamberimize atfederek rivayet etmiştir. Devamında ise Vebnü Yezid ve ravi anhu daifani ve gad teferrada bihi kema gâlehu Taberani vel Beyhakiyyü. Ancak bu isnatta yer alan Yahya bin Yezid el-Eş'ari ve ondan nakleden Ala bin Amr el-Hanefi her ikisi de zayıf ravilerdir. Ve onlar Taberani ve Beyhaki'nin belirttiği üzere bu rivayetlerinde teferrüt etmişlerdir. Yani bu isnatta tek kalmışlardır. Bunları destekleyen daha başka ravi olmamıştır. Teferrüt edilen rivayette zayıf ravi varsa o rivayet cidden şiddetli, zafiyetle, illetli olarak nitelendirilir. Devamında ise şu şekilde geliyor. Bu hadis için mutabaat olarak hakimin Muhammed bin Fad yoluyla İbn Cüreyç'ten naklettiği rivayet bulunmakta ise de o da bunu desteklemeye yeterli değildir. Zira Muhammed bin Fadl mutabaat için uygun bir ravi değildir. Onun hadislerine itibar edilmediği gibi zayıf bir ravi olduğunda ve yalancılıkla itham edilmesinde ittifak vardır. Hadis münekkitleri ittifakla onu zafiyetle suçladıkları gibi hadis uydurma ithamıyla da itham etmişlerdir. İbn Abbas hadisine şahit olması bakımından Taberani El-Mucemül Evsat'ında Şibl bin Ala bin Abdurrahman'ın babası yoluyla dedesinden, onun da Ebu Hureyre'den merfu olarak naklettiği şöyle bir rivayet vardır. Ben Arap'ım, Kur'an Arapça, cennet halkının dili de Arapçadır. Bu rivayet zayıf olmakla birlikte İbn Abbas'tan gelen hadisten daha kuvvetlidir. Ama her ikisi de zafiyeti var. Öbüründe müttehem bil kezib, yani yalanla itham edilen bir ravi var üstelik. Bunda o derece değil. Bu konuda Ebu Şeyh Es-Sevab adlı eserinde yine zayıf bir isnatla Ata bin Ebu Meymune yoluyla Ebu Hureyre'den merfu olarak şunu nakleder. Arapları ve onların bekasını seviniz. Zira onların bekası İslam'da bir nurdur. Onların fenası yani sona ermesi ise İslam'da bir zulmettir, karanlık bir dönemdir diyerek ifade edilen rivayete de yer veriliyor. Şu halde hadisin zafiyeti şiddetli, dolayısıyla farklı kanallardan da gelse hepsi de zayıf olarak yer almaktadır. Bu konuda ikinci eserimiz Keşfü'l-Ḫafâ ve Müzîlü'l-İlbâs amme'ştehere mine'l-Ahâdîs alâ Elsineti'n-Nâs. Eser İsmâîl bin Muhammed el-Aclûnî'nin önemli ve değerli bir çalışmasıdır. Halk arasında hadis diye dolaşan sözlerin hadis olup olmadığını ortaya koymak amacıyla yazılmış bu konudaki en hacimli müracaat kaynağıdır. İki kalın cilt olarak neşredilmiştir. Özellikle hadis diye yaygın olan rivayetlerden hangisinin sahih, hangisinin uydurma rivayet yahut vecize, atasözü, darbı mesel veya hikmetli söz olduğunu belirtmek amacıyla en çok bu esere müracaat edilmektedir.
Eserin son kısmında El-Makasül Hasene'de de olduğu gibi incelenen sözlerin konularına göre bir fihristi bulunmaktadır. Eser temelde El-Makasıdü'l Hasene'ye dayanmaktadır. Onun genişletilmiş ve daha başka rivayetlerle de donatılmış bir versiyonudur. Ancak ondaki uzun senet nakillerini kısaltmış, hadisi bizzat nakleden müellif ve sahabi ravisine işaret etmekle yetinilmiştir. Ayrıca konuyla ilgili kendisinden önceki kaynaklardan da ilavelerde bulunmuş ve hangi eserlerden alındığını bizzat ifade etmiş, referans vermiştir. Genel olarak zikredilen sözlerin sıhhatiyle ilgili alimlerin görüşleri kaydedilmiş ve değerlendirmeler yapılmıştır. Büyük ölçüde Es-Sehavi'nin El-Makâsıdü'l Hasenesine dayanıp onu ihtisar eden ve içine aldığı üç bin iki yüz seksen bir rivayetle, ki diğerinde bin sekiz yüz kadar rivayet vardı, bunda üç bin iki yüz kadar, neredeyse bir buçuk iki katına yakın. Benzeri çalışmaların en kapsamlısı olan eserde yalnız hadisi nakleden sahabi ve hadisi eserini alan müellif zikredilmiş, muteber hadis imamlarının kitaplarından bazı bilgiler eklenmiştir. El-Aclûnî sık sık kullandığı kâle fil asl ifadesiyle Sehavi'nin adı geçen eserine atıfta bulunmaktadır. Sıra sayısını ifade eden rakamlardan sonra yaygın sözler parantez içinde alfabetik olarak senetsiz bir şekilde sadece sahabi ve hadisin yer aldığı kitabın müellif ismi zikredilerek sıralanmaktadır. Eserde üç bin iki yüz kadar söz ya da hadis rivayet incelenmektedir. Müellif sözün hadis olmadığını leyse bi hadis ifadesiyle, yani bu hadis değildir diye belirtir. Yahut sahabi sözüdür, alimlerden birinin sözüdür veya hikmetli bir sözdür gibi ifadelerle sözün kaynağını tespite çalışır. El-Aclûnî rivayetleri değerlendirirken çoğunlukla önceki alimlerin görüşlerinden de faydalanmıştır. Bazen bunları tasih etmişse de kendi yorumları yine yer almakta, ancak kendi yorum, yorumları çok az yer tutmaktadır.
Acluni eserinde bazı alimlerin mevdu yani uydurma kabul ettiği rivayetleri savunduğu gerekçesiyle de eleştirilmiştir. İlk dönem hadis kaynaklarında yer alan mevzu hadisleri müstakil eserlerde bir araya getiren çalışmalar da yapılmıştır. Bu konuda eserleri mevdu yani uydurma hadislerin ele alındığı bir başka dersimizde incelemeye çalışacağız. Uydurma hadislere yönelik yazılan eserlere de yer vererek örneklerinden, numunelerinden sunmaya çalışacağız. Acluni'nin bu eseri Keşfü'l-Ḫafâ, Arapça olarak neşredildiği gibi Türkçe'ye tercümesi de yapılmıştır. Neşredilen bu eserlerden örnekleri aşağıda görelim. Burada Keşfü'l-Ḫafâ ve Müzîlü'l-İlbâs adıyla üç çeşit eserin baskısını görmekteyiz. Ayrıca dört cilt halinde Türkçe'ye tercüme edilmiş halini de burada kapağını görmekteyiz. Keşfü'l-Ḫafâ ve Müzîlü'l-İlbâs amme'ştehere alâ Elsineti'n-Nâs diyerek ifade edilen eser. Bu eserden de bir hadisi incelemeye alalım. Mesela Ütrükü Türke mâ terakûküm yetmiş ikinci numarada yer verdiği, alfabetik olarak da elifle başlayan Y'ye kadar giden ifadeleri sıralıyor. Burada da Ütrükü Türke mâ terakûküm, Türkler size ilişmedikçe siz de onlara ilişmeyiniz. Bu hadis mi değil mi ya da kaynağı var mı yok mu? Gâle Zürkaniyyü hasenun ve gâle fil asli ravahu Ebu Davud an raculin mines sahabeti an Nebi sallallahu aleyhi ve selleme bilafzi da'ul habeşete mâ da'avkum ve türkü türke mâ terakukum şeklinde izah ediyor. Diyor ki Zürkani bu hadisin hasen olduğunu söylemiştir. Rivayet senet yönünden hasen. Asıl da yani Sehav'ın el-Makâsıdü'l-Hasenesinde şu kayıt vardır. Onu Ebu Davud sahabeden bir şahıs vasıtasıyla Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den şu lafızla rivayet etmiştir. Habeşliler size dokunmadıkça siz de dokunmayın. Türkler size ilişmedikçe siz de onlara ilişmeyin. Ravahun Nesaiyyü bi atvele min haza ve kezet Tabarani fil kebiri vel evsati an İbni Mes'udin rafa'ahu bi lafzin utrukut türke ma terakukum şeklinde ifade edilen Nesai bu rivayeti daha uzun bir metinle aynı şekilde Taberani El-Mucemül Kebir ve El-Evsat adlı kitabında İbn Mesud'dan merfu olarak rivayet etmişlerdir. Burada Ebu Davud'un naklettiği rivayetten farklı olarak Taberani'nin ve Nesai'nin İbn Mesud yoluyla naklettikleri hadisin metnine de ve isnadına da temas ederek bu rivayetle ilgili ifadeler de bulunuyor ve böylece rivayetin başta Zürkani'nin de dediği gibi hasen hadis olduğunu da vurguluyor. Bir başka örnek, mesela yüz yirmi ikinci sırada Ehabbul a'mali ilallahi edvemuhe ve in kalle. Amellerin Allah'a en sevimlisi az da olsa devamlı olanıdır. Diyor ki Ravahu Şeyhani an Ayşete ve lehu elfazun uhra. Onu Buhari ve Müslim, yani Şeyhan denilince Buhari ve Müslim anlaşılıyor. Buhari ve Müslim Hazreti Ayşe vasıtasıyla rivayet etmişlerdir. Bu hadisin başka farklı lafızları da vardır. Dolayısıyla bu hadisin Buhari Müslim'de geçen en sahih hadislerden birisi olduğu anlaşılıyor. dört yüz üç nolu sırada yer alan şu rivayeti inceleyelim. Etyebul kesbi amelur raculi biyedihi ve küllü bey'in mebrurin. En temiz yani helal kazanç kişinin el emeği ve dürüst alışverişten kazandığıdır. Böyle bir rivayet var mı? Bu konuda şöyle diyor. Ahmedu ve Taberani ve Ebu Şeyh an Rafi İbni Hadic'in. Onu Ahmet bin Hanbel, Taberani ve Ebu Şeyh sahabiden Rafi bin Hadis yoluyla Peygamber Aleyhisselam'dan rivayet etmişlerdir. Dolayısıyla rivayetin en azından hasen olduğunu ve makbul olduğunu burada söyleyebiliriz. Bir başka rivayete ele alalım. Halk arasında yaygın olan şu ifadeyi iki bin yüz yirmi üçüncü sırada yer alan levlâke levlâke mâ halaktul eflâke. Farklı lafızları da var. Levlâke lemâ halaktul eflâke şeklinde. Yani şayet sen olmasaydın ey Resulüm, felekleri yani alemleri yaratmazdım. Gâle Saganiyyü mevdu'un. Bu konuda Sagani namındaki münekkit bir muhaddis olan şahıs bunun uydurma olduğunu söylemiştir. Yani böyle bir hadis yok, bu uydurmadır demiştir. Sagani'nin de zayıf ve mevzu hadislere yönelik önemli çalışmaları var.
Ve egulü, ben derim ki diyor Keşfü'l-Ḫafâ sahibi el-Aclûnî, lakinne ma'nahu sahihun ve in lem yekün hadisen. Her ne kadar bu bir hadis olmasa da manası doğru bir sözdür. Yani bu ifade hadis olmasa da manası doğrudur diyerek bu konuda ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin ayeti gibi daha başka hususları da ifade ederek bunun manasının doğru olduğunu fakat hadis olarak isnadıyla, metniyle böyle bir rivayetin kaynaklarda asla yer almadığını ifade etmişlerdir. Kaynaklarda yer almayan ve muhaddisler tarafından da bilinmeyen bir şey uydurma olarak addedilir. Mevdu yani uydurma denilmesi onun hadis olmadığı manasındadır. Fakat Aclûnî diyor, manası doğrudur fakat hadis değildir. Şu halde halk arasında nice böyle yaygın olan sözler, ifadeler vardır ki kimisi hadis olarak değer kazanmış, kimisi de hadis değildir. İşte biz burada iki önemli eserde halk arasında yaygın olan ve müracaat edildiği zaman kaynakları var mı, yok mu, hadis mi değil mi, hadisse sıhhat durumu nedir? Bu konudaki müracaat edilen iki eseri tanımış olduk. Bir sonraki dersimizde diğer konular üzerinde durmaya çalışacağız. Görüşmek üzere, esen kalın.